Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin Ekonomik Güven Endeksi verilerini açıkladı. Buna göre endeks Temmuz ayında yüz nokta bir iken Ağustos'ta yüzde sıfır nokta yedi artarak yüz nokta sekiz değerine yükseldi. Bu değer otuz dokuz ayın en yüksek değeri olarak kayıtlara geçti. Endeks Mayıs iki bin on sekizde yüz bir nokta yedi seviyesinde bulunuyordu. Ekonomik Güven Endeksi Nisan iki bin yirmide sert düşüşlerle elli sekiz nokta dört değerini almış ve endeks tarihinin en düşük seviyesine gerilemişti. Tüketici Güven Endeksi, tüketicilerin kişisel mali durumlarıyla yakın gelecekteki harcama ve tasarruf eğilimlerinin ölçmeyi amaçlayan bir göstergedir. Ekonomik Güven Endeksinin yüzden büyük olması genel ekonomik duruma ilişkin iyimserliği, yüzden küçük olması ise genel ekonomik duruma ilişkin kötümserliği gösteriyor. Türkiye İstatistik Kurumu bu endeksin ekonomik büyümeye ilişkin olarak diğer ekonomik göstergelere kıyasla daha erken bilgi sağlaması nedeniyle öncü bir gösterge olduğunu belirtiyor.